Uçuk konuşacağız.
Evet.
Uçuk nedir?
Bir enfeksiyon, viral bir enfeksiyon.
Uçukla sivilce farklı mı gözüküyor yoksa birbirlerine benziyorlar mı?
Grup halinde içi su dolu kesecikler gibi düşünün. Hani akneden o yüzden çok farklıdır.
Aklına ne gelirse Deküp'ten al sunar. İyi günler. Bugün Laterna T V stüdyolarında Doktor Pelin Kasım Düzgün tekrar bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayağınıza sağlık. Sizi burada ağırlamak bizim için büyük bir şeref.
Bizim için de öyle efendim.
Bildiğiniz gibi Pelin Hanım dermatolog. Bugün uçuk konuşacağız.
Evet. <chuckles> Efendim aslında uçuk, e, bir virüs, herpes simplex virüsün yaptığı bir enfeksiyon, viral bir enfeksiyon, bulaşıcı ve deriden bulaşan bir, e, virüs.
Uçuk nedir?
Deriye girdikten sonra özellikle nereden giriyorsa bu ağız bölgesi, dudak bölgesi, burun gibi en sık ve genital bölgede yangılı, kaşıntılı, minnak, içi su dolu kabarcıklarla karakterize ve vücuda girdikten sonra da bir daha çıkmayan bir enfeksiyon.
Peki genelde halk arasında uçuk çıkardım derler.
Evet, evet.
Korktum işte. Onunla bir etkisi var mı yoksa?
Şimdi bunun için tabii önceden uçuk virüsünü alması lazım. Her zaman uçuk virüsünü alınca hemen böyle uçuk çıkarmayız biz.
Hmm.
Girdikten sonra latent olarak yani, e, vücutta böyle kış uykusuna yatıyor sinir hücrelerinde ki bunu bahsedeceğim. İşte o tetikleyen nedenlerle dönem dönem aktif oluyor. Deride bu şekilde görüntüler yapıyor.
Yani bir şekilde vücudumuzda hep var ve aha, almışsak doğru.
Almışsak tabii, hep yok. E, almışsak temasla evet var.
Peki türleri nedir bunların?
Şimdi uçuk virüsü iki cins. Herpes simplex tip bir diyoruz, tip iki diyoruz. Tip bir dediğimiz ağızdan, oral dediğimiz yani özellikle ağız çevresi, burun kenarları ve dudak üstünde oluşan viral enfeksiyonlara sebep oluyor. Diğeri ise genital bölgede herpes simplex tip iki dediğimiz bir virüs. O da genital bölgede oluşan, e, bu tarz lezyonlara sebep oluyor.
Peki bulaşıcı dediniz.
Evet.
Nasıl bulaşıyor?
Temas. Öncelikle temasla bulaşıyor. Kişisel hijyene o yüzden dikkat etmek gerekiyor. Diyelim ki uçuklu, e, birini öptünüz, yani öpüşmeyle bulaşabiliyor.
Hı.
Uçuklu birinin, e, özel kişisel eşyalarını kullandınız ki bunların içinde basit bir ruj bile olabilir, havlu olabilir gibi bu tarz malzemelerle bulaşabiliyor.
Hı hı.
Ya da genital bölgeden yine direkt temasla cinsel ilişkiyle bulaşabiliyor. Yani kesinlikle bir temas gerekiyor bulaşması için.
El sıkışmak?
E şimdi E şöyle düşünün, uçuklu yerine dokundu. Elinde virüs varsa siz de o şekilde alabilirsiniz.
Hı hı.
Eğer yoğun bir şekilde uçuk virüsü o an kişinin lezyonundaysa direkt bulaşabilir. E, tükrükle de bulaşabilir. Yani o kişinin bardağından bir su içtiniz mesela, dudak bölgesindeyse alabilirsiniz.
Hı.
Ama aldığınız zaman bir daha söylüyorum hemen lezyon çıkacak diye bir şey yok ama vücuda girdi mi artık vücutta duruyor.
Tanı nasıl konuluyor?
Tanı nasıl konuyor? Öncelikle, e, biz tabii gördük mü direkt tanı koyuyoruz. İlk başta zaten yanma kaşıntıyla başlıyor. Daha sonra içi su dolu kabarcıklar çıkıyor. Ama bazen bilemeyebilir, özellikle ilk kez çıkarıyorsa o kişi. Ya da, e, virüsü aldınız ve artık vücutta var mı merak ediyorsunuz. Hani yıllar sonra acaba nedir bu, uçuk muydu diye.
Hı hı.
O zaman da özel antikor testleri var. Bu şekilde de geçirip geçirmediğinizi de bu antikor testleriyle de öğrenebiliyorsunuz.
Hı. Bilmeyen birisi için.
Evet.
Uçukla sivilce farklı mı gözüküyor yoksa birbirlerine benziyorlar mı?
Hmm. Şimdi bizim için hiç benzemiyor.
Ama hani bizim için.
<laughs> Aslında şöyle düşünelim. Hani, e, diyelim ki sivilce aslında daha farklıdır. E, daha böyle tek tek çıkar. Bunlar grup yapar. Bir anda böyle belli bir bölgede yanma kaşıntıyla bir anda çıkar.
Hı.
Grup halinde içi su dolu, e, kesecikler gibi düşünün.
Hı.
Hani akneden o yüzden çok farklıdır.
Anladım. Ya ben bilmeyerek birisi.
Karışmaz. Birden çıkar, daha lokalize bir bölgededir, yoğundur, kaşıntılıdır. Hani, e, çok spesifik olarak ayrılır.
Peki. Tedavisi nasıl yapılıyor? Nasıl iyileşiyor uçuk? Ya da tam iyileşiyor mu?
Aslında şöyle söyleyelim, hani bir daha söylüyorum, uçuk virüsü vücuda girdi.
Hı hı.
Girdikten sonra ya direkt lezyon yaptı ya da gitti sinir hücrelerinin olduğu bölgede böyle kış uykusuna yattı. Sonra, e, sizin bağışıklık sisteminiz düştüğünde, e, üzüldüğünüzde, streslendiniz, işte sormuştunuz ya bir gecede diye, uykusuz kaldığınızda, sağlıklı beslenmediğinizde, işte bağışıklık sistemi zayıfladığında hemen fırsatını buluyor diğer virüsler gibi lezyonu yapıyor.
Hı hı.
Yaptıktan sonra açıkçası tam bir tedavisi yok. Yani aslında kendiliğinden yedi ila on gün içinde geçiyor. Amaç orada hızlandırmak. Ne kadar erken tedaviye başlarsanız bu semptomları o kadar yavaşlatabilirsiniz. Yani ilk lezyon çıktı ya da çıkmadı, yanma kaşıntı var. Onu biliyorsunuz artık, başladı orada. Hissediyorsunuz. Hemen o esnada antiviral tedaviler veriyoruz.
Hı.
Bunların içinde antiviral haplarımız var, antiviral kremlerimiz var ya da semptomatik tedavilerimiz var. Bunlarla iyileşmesini hızlandırıyoruz. Yoksa hani çıktı mı tamamen anında yok edemeyiz. Amaç o virüs yükünü azaltmak, semptomları hafifletmek. Soğuk kompresler yapabiliriz yanma kaşıntıyı azaltmak için. Bağışıklık sistemini destekleyici ilaçlar verebiliriz. Dediğimiz gibi doktor kontrolünde antiviral haplar verebiliriz. Bunları uzun vadede de verebiliyoruz baskılayalım diye.
Hı hı.
Onların da değişik protokolleri var. Yine, e, vitamin verebiliriz. Yanı sıra propolis dediğimiz yine bağışıklık sistemini kuvvetlendirici ürünler, nane yağı var, aloe vera gibi. Yani semptomatik tedavilerle ve iyi nemlendirerek özellikle dudak bölgesini bu şekilde hızlandırabiliriz.
Ve de bir hafta ya da on günde geçiyor.
Genelde yedi on gün diye, e, söylenir ama kişinin bağışıklık sistemi de bunu belirliyor.
Tamamen atabilmek mümkün mü?
Atamazsınız.
Hmm.
<laughs> Bir girdi mi bir daha çıkmıyor.
Aldı mı kalıyor içeride.
Kalıyor. Ama semptom vermesi İçin, hani, eee, kurallarımız nedir? Bağışıklık sistemini kuvvetlendirelim, sağlıklı yaşayalım, stresten uzak duralım.
Ve uçuklu insanlarla bir araya gelmeyelim.
Ama A, kişisel hijyen çok önemli. Çok, eee, doğru bir noktaya değindiniz. Aynen, her bulduğumuz ruju sürmeyelim, her bulduğumuz bardaktan içmeyelim. Gençler bunu çok yapıyorlar. Yani o an fark etmezler, uçuk virüsünü alırlar. Sonra Allah Allah niye ben durup dururken uçuk çıkardım diyorsunuz ama almışsınız bir yerden zamanında. Kişisel hijyen çok önemli. Yine gençlere bunu özellikle söylüyorum.
Değil mi? Onlara ciddi eğitim de vermek lazım.
Aynen. Ya, değil mi? Yani aynen hiç hani diyorum ya, makyaj malzemelerini ortak kullanıyorlar, bardaklar vesaireler, havlular. Yani böyle bir şey yok işte. Burada virüsü de alabiliyorsunuz.
Geçen hafta çocuklarla bir gezideydim ben.
Evet.
Oğlanlar tıraş bıçaklarını ortak kullanıyorlar.
Of, of, of.
O çok daha tehlikeli herhalde.
Ya bilinçlendirmek çok önemli. Yani direkt kanla bulaşan pek çok hastalık var. İşte bunun farkında değiller. Onlar daha da kötü. Hani bu bir basit bir virüs dersiniz, uçuk dersiniz ama öbür türlü hastalıklar, hepatitinden tutun, H I V'inden tutun pek çok hastalık bu şekilde bulaşıyor.
Oo.
Çok kolay.
Olay bayağı ileriye gidiyor yani.
Yani aynen öyle.
Peki şimdi kişisel hijyen çok önemli.
Evet.
Doğrudur. Başka neler önerirsiniz veya bir kere gir, hepimizde var herhalde uçuk mikrobu.
Yani muhtemelen bu yaşımıza kadar.
Peki ne yapmalıyız? Yani baskılamak için işte kendimize dikkat edeceğiz bilmem ne.
Evet, evet.
Vitaminler ya da böyle bir takım tedaviler var mı?
Evet. Aslında tamamen genel kurallar. Evet dediniz, bir kişisel hijyen okey, bu tamam. Ama hani girdi ne yapalım bilmiyoruz ya da. Zaten sağlıklı beslenme çok önemli tüm hastalıklarda olduğu gibi. Özellikle C vitamini bağışıklık sistemini kuvvetlendirdiği için bu takviyeler, yine B on iki seviyesi önemli, yanı sıra D vitamini, klasik kurallar aslında.
Hmm.
E, bu arada mutlaka dudak, e, nemlendireceğiz. Çünkü en çok dudak bölgesinde çıktığı için ve dudak çatladığı zaman daha kolay, e, semptom verebiliyor.
Hmm.
O yüzden nemli tutacağız. Güneş ışınları keza, çok güneşlendiğiniz zaman da uçuk çıkarabiliyorsunuz. Çok güneşten korunacaksınız, nemlendirici kullanacaksınız, doğal yağları sürebilirsiniz. Hani genel kurallarımız geçerli.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Yani uçuk deyip geçmeyeceğiz.
Evet, hakikaten öyle.
<laughs>
Peki uçuk kaçık da oradan geliyor herhalde. Hani pırt diye çıkıveriyor.
Uçuk kaçık bir giriyor bir çık. Aynen, yani aralık vermeyeceğiz. Bağışıklık sistemimiz çok önemli uçukta.
<laughs> Sağ olun.
<chuckles> Ne demek, ne demek efendim.
Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.